Bu makine gemisi.
Bu kuril yakalama gemisi.
Ne bu?
Kuril. Bir ama bayağı zor Sayın Bakanım.
Ne açıdan?
Ee, hem malzeme yakalıyor, aynı zamanda da e, mevsimin bazı dönemlerinde somon yakalayıp onlar işleyecekler.
İşliyor, donduruyor.
İşliyor, donduruyor.
Ha? Nasılsın, iyi misin?
Mesela Svalbard bölgesini daha geçen gün imzaladık biz. O bölge ama Sovyetler Birliği zamanı hayır, altmış tane.
Kiralıyor mu o gemileri, kendi mi işletiyor?
on bir tane e, Rus tersanelerinde yaptırıyor.
Bana diyorlar ya ne zaman uzaya çıkacaksın, aya gideceksin ama gayet
Sayın Bakanım, öbür tarafta yolcu gemilerimiz var. İnanın köprü üstünde bu kadar elektronik cihaz yok. doksan metreydi bu e, sahil güvenlikler için verilmişti ama şöyle bunların her birisi hijyenik kurallara göre yapılmış, alttan ısıtmaları olan yani sığdırıyoruz. Bunların hepsi eksi şu vertical, e, horizontal freezer'lar, balıklar soğutulup bunların hepsi test yapıldı.
yapıldı.
Bu en son bir de şeye göre oradaki balıkların cinsini, çünkü bu bölgede yakalanan balıkla orada yakalanan balık aynı boyutta olmadığı için bunların her birisi bu fabrika e, ekipmanlarını Türkiye'de de birçok yerde kullanılanları orada yapıyor. Fabrikayı.
Burası ne? Soğuk hava deposu.
Burasının ambalaj fabrikası olması lazım. Kalitesi düşüyor. Burada natural ventilation dediğimiz kendi soğuk hava dikkat et.
Şu anda dünyadaki en büyük fabrika gemisi bu mu?
Kapasite olarak bu. Bunların hepsi çift cidarlı şeydir, izolasyonlu kapılardır.
Alırım diyor, oraya ölçüyor, ona göre kesiyor.
Bunlar e, bizim horizontal freezer dediğimiz bu, bu tepsilerin içine balık Sayın Bakan. Hani Allah'ın verdiği bedene <laughs> güzel dikkat edeceğiz yani.
Buradan tatlı su yapıyor burası.
Hem evaporatör var distile sistemiyle, bir de e, yüksek bu filtreden geçiyor arkasında. Bu balığı içine alalım. E, yaklaşık
Tamam mıyız?
Bir saniye.
Herkes çıkıyor mu?
Evet efendim.
Gemiler çıkıyor mu?
Evet efendim. Evet. Bir de el sallayalım şöyle bir. El salla. Hep birlikte el sallayalım.
Tersaneler bölgesini ziyaret ediyoruz. Aslında Yalova'ya her geldiğimizde ben bu bölgeyi ziyaret etmek, buradaki üreticilerle konuşmak, emekçi kardeşlerimizle konuşmak için bir vakit ayırıyorum. Bugün de gerçekten göz bebeğimiz tersanelerden Tersan Tersanesi'ni e, ziyaret ettik. Bir, biraz önce yakın zamanda teslim edecekleri gemileri beraberce inceledik. Kullandıkları teknolojileri kendilerinden dinledik. Türkiye şu anda Avrupa'nın en teknolojik gemilerini yapan e, tersanelere sahip ve arkamızda gördüğünüz e, balıkçı yüzer fabrika gemileri de inşallah yakın zamanda sahiplerine teslim edilecek. E, buradan baktığınızda sağdaki gemi şu anda dünyadaki en büyük fabrika balıkçı gemisi. Hemen yanındaki kril e, avcılığı için kullanılan bir gemi Antarktika'ya gidecek. Burada gördüğünüz diğer tekneler, bunların hepsi e, fabrika balıkçı gemileri. Kanada'ya gidecek gemi var, Hollanda'ya gidecek gemi var. Adeta burası ihracatın merkezi olmuş durumunda. Tabii her zaman vurguladığımız bir husus var. Biz Türkiye'yi katma değerli üretimle, yatırımla, istihdamla, ihracatla büyütmenin derdinde olan bir iktidarız. İşte bu bölgede bundan yirmi sene önce bataklık bir alandı. Burada hiçbir tesis yoktu, hiçbir üretim yoktu. Ama yirmi senede burası dünyanın en teknolojik gemilerini yapan tersaneler, tersaneler bölgesi haline geldi. Biraz önce gemiyi gezdik. Gerçekten fabrika dediğimizde bir fabrikadan bahsediyoruz. İçerisinde yüz elli kişinin yaşadığı e, ve e, günlük dört yüz elli e, ton balığı yakalayıp işleyebilen, dört saat içerisinde işledikleri balığı dondurup daha sonra e, taze bir şekilde e, e, kıyıya ulaştıran ya da kıyıya yanaştığında e, pazarlara ulaştıran bir teknolojik harikadan aslında bahsediyoruz. Zaten kaptan kamerasına oturduğunuzda adeta bir uzay üstündeymiş havasını, hissini de yakalayabiliyorsunuz. Tabii tersan, e, tersanesini ben gerçekten tebrik ediyorum. Buradaki diğer tersanelerimizde çok başarılı işlere imza atıyorlar. Biliyorsunuz e, Türkiye'nin e, denizaltılarında kullanılan e, torpidoların atıldığı en nitelikli burun kısmının üretimi Yalova'da gerçekleştirilmişti. Burada romörkörlerle ilgili daha önce e, faaliyetlere katıldık, e, törenlere katıldık. İşte balıkçı gemilerinin e, törenlerine e, daha önce katılmıştık. Gerçekten balıkçı gemilerinin, bu kadar kabiliyetli gemilerin burada yapılması bizim açımızdan gurur verici. Türkiye ilk defa e, kruvazör gemisini yine bu tersanede inşa etti. Yurt dışına ihraç edilen elektrikli, tamamen elektrikli çalışan, çevreye saygılı kruvazör gemileri bu tersanelerde inşa edildi. Biz geleceğin trendlerinin ne olduğunu farkındayız. O alanlara yatırım yapıyoruz ve dünyanın en teknolojik gemilerini üreterek ülkemizi kalkındırmaya devam edeceğiz. Biz tersanecilerimize gerçekten e, teşekkür borçluyuz.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Arktik e, kurallara göre e, yaptığımız balıkçı gemisi e, dört yüz elli ton balığı günlük olarak yakalayıp işleyip e, bunu e, dondurarak e, fabrikalarıyla beraber tüm e, zor şartlarda, Pasifik'in, Kuzey Pasifik'in zor şartlarında çalışmak üzere dizayn edildi. Kuralların izin verdiği en büyük boyutlu balıkçı gemisi yüz sekiz nokta iki metre boyunda, on dokuz metre genişliğinde bir balıkçı gemisi. Bunlar şu anda kapasitesi en yüksek olan balıkçı gemileri, fabrika balıkçı gemileri. Üzerinde, üzerinde yüz elli kişinin çalıştığı, yaklaşık on ay süreyle de denizde durup lojistik destekleri, ürünlerini devamlı karadan destek alarak balık yakalamaya, fabrikasında üretim yapmaya yönelik gemiler bunlar. Bu gemiler dünyanın birçok ülkesine, Kanada'dan Yeni Zelanda'ya kadar teslim ettiğimiz gemilerden birisi. Yapmaktan keyif duyuyoruz. Bu ülkenin sevinci de bizlerle beraber paylaştığını biliyoruz, gururlanıyoruz.